Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Üçüncü nokta. Üslubundaki, anlatım şeklindeki, tarzındaki bedaatı harikadır. Harika yenilik ve olağanüstü güzelliklerdir. Evet, Kur'an'ın üslupları, anlatım şekilleri, tarzları, biçimleri hem gariptir, özgündür, farklıdır, hem bedidir, eşsizdir, benzersizdir, hem aciptir, şaşırtıcıdır, hayret ve hayranlık uyandırıcıdır, hem muknidir, ikna edici, inandırıcıdır. Hiçbir şeyi, hiçbir kimseyi taklit etmemiş. Hiç kimse de onu, Kur'an'ı taklit edemiyor, benzerini yapamıyor, söyleyemiyor. Nasıl gelmiş, öyle o üsluplar, o tarzlar, biçimler taravetini, tazeliğini, gençliğini, garabetini, garipliğini, özgünlüğünü, farklılığını daima devamlı muhafaza etmiş, korumuş ve ediyor, koruyor. Ez cümle örnek olarak bir kısım surelerin başlarında şifre misal, şifre gibi Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Taha, Yasin, Hamim, Ayn, Sin, Kaf gibi mukattaat hurufundaki kesik kesik ve hecelenerek isimleriyle okunan harflerindeki üslubu bediisi, şaşırtıcı, güzel, yepyeni anlatım tarzı, anlatım şekli, 5-6 lem'ayı icazı, mucizelik parıltısını tazammun ettiğini, içerdiğini, içine aldığını İşaretül İcaz'da, İşaretül İcaz isimli tefsir kitabında yazmışız. Ez cümle örnek olarak surelerin başında mezkûr olan, zikredilen, söylenen huruf, harfler, hurufatın, harflerin aksam-ı malumesi, bilinen kısımları olan meçhure, söylendiğinde nefesin akışını engelleyen harfler, yani z, lam, kaf, vav, ra, ba, dad, zel, gayn, z, elif, cim, nun, mim, dal, t, ya, ayın harfleri.
Mehmuse, söylenişinde nefesin akışını engellemeyen harfler, yani kaf, sin, şın, ha, h, f, sad, h, t, f harfleri. Şedide, hareketsiz, cezimli olarak okunduğunda nefes akışını tam kesen harfler. Yani elif, ba, cim, dal, t, kaf, kef, t harfleri. Rahve, hareketsiz, sakin, cezimli olarak okunduğunda sesin akışını engellemeyen, çıkış yerinden pek etkilenmeyen harfler. Yani dad, z, zel, gayn, z, vav, ya, f, h, f, h, şın, h, sad, sin, elif harfleri. Zelaka, okunduğunda kolayca söylenen harfler. Yani ra, lam, mim, nun, ba, f harfleri. Kalkale, sakin, cezimli olarak okunduğunda vurgulu ve sarsıcı söylenen harfler. Yani kaf, t, ba, cim, dal harfleri gibi aksam-ı kesiresinden, çok kısımlarından, bölümlerinden her bir kısmından nısfını, yarısını almıştır. Kabili taksim olmayan, bölünme imkanı olmayan, bölünmesi mümkün olmayan hafifinden, kolayından, okunuşu kolay olanlarından nısfı ekser, yarıdan çoğu, sakilinden, ağırından, okunuşu zor olanlarından nısfı ekal, yarıdan azı olarak bütün aksamını, bütün kısımlarını, bölümlerini tansif etmiştir. Yarı yarıya bölmüştür. Harflerin yarısını kullanmıştır. Şu mütedahil iç içe ve birbiri içindeki kısımları ve 200 ihtimal içinde, 200 olasılık içinde mütereddit, kararsız, tereddütlü, yalnız gizli ve fikren düşünmekle bilinmeyecek bir tek yolla umumu hepsini tansif etmek, yarı yarıya bölmek kabil olduğu halde, mümkün olduğu halde o yolda, o geniş mesafede, o geniş sahada sevki kelam etmek, söz söylemek fikri beşerin, insan düşüncesinin işi olamaz. Tesadüf, rastlantı hiç karışamaz. İşte bir şifre-i ilahiye olan Allah'ın bir şifresi, Allah'ın işaretleri olan surelerin başlarındaki huruf, surelerin başlarındaki harfler, bunun gibi daha 5-6 lem'ayı icaziyeyi, mucizelik parıltısını gösterdikleriyle beraber ilmi esrar-ı huruf ulemasıyla harflerin sırlarını inceleyen bilim alimleriyle, bilginleriyle evliyanın, velilerin, Allah dostlarının muhakkikleri, gerçekleri derinlemesine inceleyip araştıranları şu mukattaattan, şu kesik kesik isimleriyle hecelenerek okunan surelerin başlarındaki harflerden, bazı surelerin başındaki hece harflerinden çok esrar, çok sırlar, ince derin manalar istihraç etmişler, çıkarmışlar ve öyle hakayık, öyle hakikatler, gerçekler bulmuşlar, elde etmişler ki onlara göre şu mukattaat, surelerin başlarında bulunan hece harfleri kendi başıyla gayet parlak bir mucizedir. Onların esrarına, sırlarına, ince derin manalarına ehil olmadığımız, layık olmadığımız, hem umuma, herkese göz görecek derecede ispat edemediğimiz, kanıtlayamadığımız için o kapıyı açamayız. Yalnız İşaretül İcaz'da, İşaretül İcaz isimli tefsir kitabında şunlara dair, bu konu hakkında şunlarla ilgili beyan olunan, açıklanan 5-6 lem'ayı icaza, mucizelik parıltısına havale etmekle, göndermekle, bırakmakla iktifa ediyoruz, yetiniyoruz.